Nevzat amca, şu anda Merzifon'dayız. Amasya Merzifon. Buranın tarihi çarşısı. Nevzat amca, bu, anlatsana burası ne oluyor?
Efendim, burası Dönertaş. Ta, tarihi Dönertaş çar- Çarşısı.
Dönertaş. Ha, güzel.
<laughs> Kaç, kaç para tanesi? Tamam. Tamam. Vay anasını, otuz beş liraya aldık tanesini. Şöyle gidelim hadi. Burası tarihi Tuz Pazarı Hamamı. Tuz, Tuz Pazarı Hamamı.
Nevzat amca bu ne?
Tuz Pazarı Hamamı.
Eski bir şey mi bu?
Eski, çok eski Tuz Pazarı Hamamı.
Oo, belli zaten bak. Eski bir han.
Ya ya. Ha.
Burada ne var şimdi? Bayanlar hamamı var orada.
Evet. Akşam erkeklere, gündüz bayanlara.
Ha.
Kardeş hayırlı işler. Kiraz kaç para?
Nevzat amca buranın pazarı hep pazartesi mi?
Pazartesi. Yukarıda.
Ve me- mekan burası.
Evet. Pazartesi, per, Perşembe günde yukarıda pazar var.
Bir de perşembe günü.
Evet.
Haftada iki gün pazarınız var yani.
Onlar olsun. Bu amcamın kızı.
Öyle mi?
<laughs> Yani İzmir'den misafirimiz.
Hoş geldin.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Dolaşıyor pazar işte bak.
<laughs>
Bir tatlı güzel kavun yok, tadına bak.
Öyle, doğru. Bak kartal yuvası.
Aa, kartal yuvası. O ne oluyor? Kolay gelsin, hayırlı işler. Nasıl şöyle pazarımız? Bereketli mi inşallah? Çok güzel. Hemen hemen sorayım sana. Bunlar nereden geliyor? Kendi ürününüz mü? Karadeniz? Amasya yerli. Çok güzel. Tamam. Kolay gelsin.
Burası katık ve peynir pazarı.
Evet.
Dükkan yaptı belediye. Burayı da heh, burada pazartesi oldu mu köylü peynirini, e, katığını, efendim çökeliğini getirir burada satar.
Burası daha çok şey peynir falan satılıyor burada herhalde. Çok güzel. Bunlar şimdi hep yerli ürün değil mi? Oo.
O kuşburnu onlar.
Yerli ürün aynen. Teyze kolay gelsin. Peynir senin mi? Kendiniz mi yapıyorsunuz?
Alıp satıyorum.
He? E, alıp satıyorsunuz ha? He? Videoyu çekiyorum ya ondan. Yayınlayacağım bunları YouTube'da. Ondan dolayı soruyor.
Bak şey yapıyorsa <laughs> ilgileniyor.
He? Yok yok kız, kızmazlar kızmazlar.
Çok, çok şey ya, çok meraklı.
Evet.
Teyzeciğim kolay gelsin. Bu ne otu şimdi anlat bize. Semizotu, kendi otunuz o zaman tarladan. Ee, ne kadar şimdi kilosu bunun? on lira, yirmi lira. Oo, çok güzel. Ama normalde Taşhan'ın Taşhan'ın asıl girişi burası herhalde.
Burada Bedesten geçsin burayı, lokantayı.
Ha, burası güzel ya.
He. Nerede ya takıldı? Burada Bedesten, Bedesten lokanta.
Ana. Şu an aktif lokanta mı burası?
Gel.
Allah çok güzel burası ya. Tamamen tarih burası ya, değil mi?
Ya ya.
Uzun zaman oldu ya.
Burası tamamen tarih. Aa. Vay.
Osmanlı tarzı şeyler, mesela topuz kebabı falan yapılıyor böyle. Topuzun içine etleri.
Bak.
He.
O o cami gibi üç kapılı. Bak.
Burası da üç kapılı.
Bak üç kapılı.
He.
Gördün mü? O cami.
Burası Osmanlı döneminde bedesten mi kullanıldı?
Bedesten. Bedesten.
Kapalı çarşı gibi, değil mi?
Evet, kapalı çarşı gibi.
Üç tane kapısı var tarihi.
Evet.
Şurada var, üç kapısı var aynı. Bir. Bende de. Evet Murat Bey, Merzifon'a biz ilk defa geldik. Nevzat amca getirdi. Benim İzmir'de kapı komşum.
Hoş geldiniz öncelikle.
Aynı zamanda öğrenci velimiz. Ben de öğretmenim. Türkçe öğretmenim.
Doğrudur.
Ya.
Burası e, on yedinci yüzyılın başlarında Sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa Paşa tarafından...
Aa şu meşhur Merzifonlu Kara Mustafa Paşa.
Evet hocam.
Ha tamam.
E, bizde buranın ismi Ecdat Yadigar'dır. Altın pazar olduğu söylenir. Değerli kumaşların, ipeklerin, şalların satıldığı söylenir. İlk A V M'ymiş hocam yani. O döneme ait.
İlk yapıldığında.
Evet.
Şey tek tek e, çift kat yok değil mi burası?
Tek kat hocam.
Ama tam e, Murat Bey şey gelse bir tam bir mimari ya.
Bedesten olarak, bezistan olarak geçer.
Caminin içini andırıyor sanki.
Kes. Evet, evet.
Nevzat amca üç kapısı vardı bu kapının önü.
Dört kapıları. Birinci kapısı hocam, ikinci kapısı, üçüncü kapısı, dördüncü kapısı.
Dört kapı. Ha bir de şurada var. Bu kapının bir özelliği var mı bir ya?
Hanmış.
Han. Ha.
Hanmış, ticaretin döndüğü yermiş hocam.
Ticaretin döndü.
İnsanlar oradan da girebiliyorlar, oradan da girebiliyorlar, oradan da, oradan da girebiliyorlar.
Dört kapıdan giriyor. Ticaretini yapıyor, alıyor, satıyor.
Tabii.
Yan tarafta kalıyor, değil mi? Handa.
Orada konaklıyorlar, hayvanlarını bağla, bağlıyorlar.
Orada konaklıyor.
Burayı da tamamen ticari maksatlı kullanıyorlar.
Şu abi. Yani on sekizinci yüzyıl mı oluyor? O on sekizinci yüzyıl.
Evet, evet hocam.
Çok güzel ya. Siz burayı işletiyorsunuz.
İşletiyoruz, vakıflardan kiraladık.
Lokanta ne, ne, ne zamandır işletiyorsunuz burayı?
iki bin on altıdan beri işletmeciliğini yapıyoruz.
iki bin on altıdan beri. Ha. Nasıl işleriniz, müşterileriniz?
Çok şükür işlerimiz iyi. Hizmet sektörü durdurak bilmeyen bir sektör.
İyi. Müşteriler daha çok nasıl? Yerli, yabancı ya da nasıl?
Bizim misafirlerimiz şehir dışından genelde. Özel yemeğimiz olan topuz kebabını yemeye geliyorlar.
Topuz kebabı.
Onun da görselini göstereyim size efendim.
Ha. Tabii tabii.
Şu da bizim spesiyalimiz.
Ana topuz kebabı. Bu, bu nasıl şimdi bu? E, kuyuda mı yapıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz?
Izgara yapıyoruz hocam.
Izgarada yapıyorsunuz. Topuz nereden geliyor ismi? Bu şeyden mi? Şu özelliğinden mi geliyor?
Evet. Onun iskeleti de hocam şuradan devam edelim. Ben size iskeletini de göstereyim. Sunum sehpasını.
Tamam.
Sunum sehpası da şudur.
Ha şu ana.
O şekilde geliyor.
La şey işkence aletleri gibi ya. <laughs> Savaş aleti gibi bu.
Aynen hocam.
Bu ne? <laughs> Vay. Şu. Vay. Tamamdır.
Sizin yemeğiniz boyunca etler sıcaklığını kaybetmiyor hocam. Sıcak sıcak etlerinizi yiyorsunuz.
Anladım. Ama çok güzel bir havası var ya. Bu su önceden var mıydı, sonradan mı?
Sonradan ilave olma hocam.
Murat Bey teşekkür ettim.
Biz teşekkür ederiz.
Herkesi Merzifon'a e, bekliyoruz.
Bekliyoruz, bekliyoruz.
Murat Bey sizinle en iyi şekilde ilgilenecek.
Teşekkür ederiz.
Ne topuz yemeği demişti değil mi?
Topuz kebabı, evet efendim.
Topuz kebabına bekliyoruz bak. Özel müşteriler burada.
Hoşça kalın.
Tamam. Ali.
Diyor Cenab-ı Allah. وَاصْبِرْ عَلَى مَا أَصَابَكَ. Bütün bunları yaparken zorluklarla, sıkıntılarla karşılaşabilirsin. Namaz kılmayı öğrensinler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin o güzel hayatını öğrensinler.
Mesela şunlar falan hep sonra.
Burada merdiven var. Çok güzel düşünülmüş.
Ha, merdiven var. Bunu sonradan bak bayanlara burayı sonradan yapmışlar. Şurayı bayanlara sonradan yapmışlar.
Ha.
Yani çok değiştirdiler. Bu şeyi falan o kadar güzeldi ki burası şeyi sonradan
Restore mi ettiler, ne yaptılar?
evet şey işte e, e, alçı çektiler. Ondan sonra bu şeyi akustik kalmadı.
Hmm.
O demek ki o işte testiler yerleştiriyorlar ya.
Anladım.
O testileri yerleştir, yerleştirmenin şeyi e, o akustik yapıyordu. Bu şeye sıvayınca ondan sonra akustiği bitti.
Hepsi gitti.
Eskiden bu mikrofonlar yokken, bu alçı sıvada yapılmazken hoca burada okuduğu zaman buraya ses yankı yapıyordu. Bu orijinali bu. Bütün camilerde orijinali bu. Yalnız şeyi içeri bu şey yaptılar ya, e, alçı sıva, o akustiği eskiden mikrofonsuz hoca, Zeki Hoca okurken arkada böyle ses arkaya yankı yapıyordu. Öyle akustik vardı şeyde. Onu yaparken o testi, testi koyuyormuşlar. Testinin ağızları var ya böyle şeye, onlar akustik yapıyormuş.
Şey gidiyorsun değil mi? Efes'te mesela kocaman şey var, antik tiyatro var, tamam mı?
üç yüz seksen bir üç yüz seksen iki yıllık koca çınar.
Evet.
Onun için ortada geçin diyorlar, konuşun diyorlar, ta en üstten duyuluyor.
Anıt ağaç.
Öyle akustik yapmışlar zamanında adamlar.
Heh. Evet.
Evet.
Ortada sırf diyorlar, bağırın diyorlar mesela. Arka...
O zamandan kalma tuvaletler ha.
Tabii o böyle şey gördüler sonradan. Yalnız bu nasıl yarılmış?
Değil mi?
Özel.
Yıldırım düşmüş gibi yani.
Bu kendi ağırlığından baba.
He?
Kendi ağırlığından baksana, destek yapmışlar, bağlamışlar.
Tabii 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 sonradan bağlamışlar tabii. Gördüm gördüm.
Onu ona bağlamışlar.
Evet. Dükkanlar yıkıldıktan sonra bunlar çıktı bu dükkanlar.
Hadi ya.
Tabii. Bu dükkanlar ondan sonra çıktı meydana.
Ha.
Neydi? Bu yapı tarzına ne deniyordu?
Bu dükkanlar.
Ev.
Fevkani. Fevkani.
Ne?
Fevkani deniyormuş. Alt dükkan, üst cami olan yapılara fevkani deniyormuş.
Ha, Fevkani.
Çok mantıklı.
Taş.
Sen nereye
Bizim eski dükkanlar var ya sandalye. Altına doğru. Sandalye.
Benim kayınpederim arıcıdır ya.
Öyle mi?
Arı kovanları.
Tabii. Bütün arı, arıya ait ne kadar malzeme, malzeme varsa bizim burada satılıyor.
Vay.
Kenan hayırlı işler.
Arıyla alakalı her şey burada var. Arıcılıkla alakalı.
Evet.
Kolay gelsin.
Am- amcamın oğlu bizim misafirimiz.
Öyle mi? Tamam.
<laughs>
Tamam. İzmir'le alakalı her şey abi var ya. Vay.
Her şey ne ararsan, her şey arıcılığa ait. Mesela şunları, şunları şeylere yerleştiriyorlar. Böyle tek tek. Onlar orijinal bal yapıyor işte.
Orijinal var yapıyor.
Petek, yani mumsuz bal. Kendisi, arı kendi yapıyor.
Burada daha çok çiçek balı oluyor değil mi? Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'nın Merzifon merkezdeki heykeli. Evet, şöyle gözüktüğü gibi. Merzifon'un Marınca köyünden Sipahi ayağından Oruç Bey adında bir kişinin oğludur. Annesinin adı Abide Hatun. bin altı yüz otuz yılında Merzifon'da doğmuştur. Viyana kuşatmasından başkomutanı olmakla ünlüdür. Bu kuşatmanın sonundaki yenilgiden sonra Padişah dördüncü Sultan Mehmet tarafından idam ettirildiği için Maktul Mustafa Paşa diye anılır. Ölümü bin altı yüz seksen üç. Ay. Nevzat amca burası ne böyle ya? Bin bir çeşit semaver.
Bu semaver. Burası Semaver Market. Bak burada yazıyor. Soba ve Semaver Market.
Aman aman bura mangal çeşitleri, semaver. Semaveri mi meşhur? Nasıl?
Bu semaveri meşhur. Bunu her türlü semaver, mangal buradan sorumlu.
Ha.
Evet efendim. Şey.
Selim abi İzmir'den geldik biz. Nevzat amcanın komşularıyız.
Evet, hoş geldiniz.
Çocuğunun öğretmeniyiz. Bu ne ya, her taraf semaver. Böyle Merzifonlar çok mu çay içiyor?
Evet.
<laughs>
Aynen aynen. Merzifon, Amasya, Çorum bunlar çayı çok sever.
Vallahi çok.
Havza, Vezirköprü.
Vezir Köprü.
Evet.
Siz de semaver satıyorsunuz ya da soba çeşitleri.
Aynen, aynen, aynen. Soba çeşitleri.
Abo, bunlar yeni nesil soba mı ya?
Bunlar Trabzon sobası, perçinli soba. Yaylalarda, bahçelerde her yerde kullanılıyor.
Ha, direkt direkt odun at.
Evet.
Süper. Ay. Bu semaverleri anlatsana abi ya şu dışarıda. Bunlar nasıl semaver böyle? Niye böyle çok? Özelliği ne?
Semaverler e, bakır, saç, çelik değişiyor cinsine göre. E, teneke yerli semaverlerimiz var mesela şöyle. Bizim burada üretiliyor.
Ha, Merzifon'da mı üretiliyor?
Merzifon'da üretiliyor bunlar.
Ha.
Bunlar normal klasik semaverlerimiz.
Klasik semaver.
Şunlar da e, çelik semaverlerimiz. Alttan yakmalı, üstten yakmalı.
Hmm. Çelikler daha şey kaliteli.
Çelik daha çok satılıyor. Evet, paslanmaz olduğu için evet.
Daha çok satılıyor. Paslanmaz olduğundan.
Hı hı.
Tamam. Bunlar nerede? Türkiye'nin değişik yerlerinde mi sat şey yapılıyor, yapılıyor?
Her yere gönderiyoruz. Biz e, Trendyol'da, hepsi burada da N on bir'de mağazalarımız var.
Öyle mi?
Evet.
Oo, Trendyol. O zaman isim, isim neydi abi, ne diyelim?
Hı hı. Mas.
He?
Mas.
Mas.
Hı hı.
Tamam.
İki S ile Mas. Şöyle kartımı göstereyim ben size.
Vallahi tabii tabii tabii. Semaverimizi buradan alalım. Ee, Selim abiye yardımımız dokunsun. İşte Trendyol'dan baktığınız şeyler burada Selim abi.
İnternette e, internette şeyimiz de var. E, Instagram sayfamız.
Karekod uygulama. Instagram'da var. Oo, çok.
E, Mas Kiracılar diye geçiyor.
Mas kiracılar.
Yazıyoruz ya barkodda barkod.
Mas kiracılar.
Evet.
Aynen. Adam iş yeri sahibi senden alıyordur yani, değil mi?
Evet. Antalya'da mesela marketi var. on tane mangal istedi. Şeyden, internetten alıyor, gönderiyoruz.
Gönderiyorsunuz. Çok güzel. Yoksa sadece burada olmaz değil mi?
Aynen, aynen.
Olur da olmaz yani.
Şimdi internette binlerce kişi bizi iz, şey yapıyor, takip ediyor.
Hı hı. Tabii.
Ha, biri almasa biri alıyor tabii ki ama burada işte buranın nüfusu belli.
Bir alıyor.
elli bin, altmış bin.
Aynen. Tabii. Bu şeyler özeli.
E, binle.
Bunlar hediyelik mi ya? Eski gaz lambaları.
Yok, hediyelik de olabilir de kullanılabiliyor gaz lambası bunlar. Şimdi yeniden şunlar mesela, bunlar da bak eskiden çinkolar e, şimdi modaya çıktı tekrar.
Köylerde, yaylada. Hı hı.
E, bitkisel çay yapmak için, kahve yapmak için gayet ideal. Şöyle güzel kibar çaydanlığımız var.
Ha. Vay. Bitkisel çay için, kahve için.
Bit, bitki, bitki ıhlamur işte bilmem nedir. İşte bayanların kullandığı şeydir.
Vay. Çok güzel.
Bitki çaylar için internetten çok satılıyor.
Bir kahveci demliği.
Şunlar da kahveci demliği. Kahve demlemek için. Gayet şık ve güzel.
Çok güzel. Selim abi. Selim abi tanıştığımıza memnun kaldım.
Ben de memnun oldum efendim.
Adem Hoca ile Türkçe YouTube kanalı.
Ayaklarınıza sağlık.
Bak Selim abi böyle tanımış olduk ben de. Reklamını da yapıyoruz. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Bir şey olursa da beni arayın. <laughs> Ha, Seyfi burada. <laughs>
Sıkıntı yok ya, güven.